Hepimize mektubu var. Adeta selamı var hepimize. Bu selamda ne diyor biliyor musunuz? Ey Allah ve Resulullah diyen mümin erkekler ve kadınlar! Sakın geçmişinize bakmayın. Allah'ı nerede bulmak istediğinize bakın. Bu mektubunun birinci maddesidir. Ey bütün mümin erkekler ve kadınlar! Vakıf başkanları, hocalar, hacılar, anneler, babalar, evlatlar, kocalar, hanımlar! Siz kötülüğünüze değil, kötülükten kurtulup kurtulmadığınıza bakın. Ey ümmeti Muhammed diye bir şeye iman edenler! Tek başıma değilim, ümmetim var benim diyenler! Bu ümmette defolu insan yoktur, atılacak kimse yoktur. Bu ümmetten becerebilirsen, Sa'd bin Ebi Vakkas olursan, kocan Sa'd'dır diye düşünebilecek bir kadın olursan, bu ümmetin sarhoş adamından bile melekler gibi cihad eden, ibadet eden, mücahit, müttaki nesiller gelir. Allah bu ümmete, Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin isminin bereketiyle büyük bir bereket vermiştir. Bu ümmetin meyhanelerinden bile gözyaşıyla Allah deyip ruhunu mümin olarak teslim edecek insanlar çıkar. Bu ümmet bakir bir ümmettir. Eski ümmetler gibi gökten üzerine lanet inmiş, göklerin kapısı kendisine kapanmış bir ümmet değiliz biz. Sarhoşumuzdan, ayığımıza, suçlumuzdan, masumumuza kadar Allah'ın kuluyuz. Allah bu ümmete kapılarını kapatmamıştır. Hiç kimse bu ümmetten umut kesme hakkına sahip değildir. Sorunumuz bizim, sorunumuz bizim. Hasta yatağında sıtmayla boğuşurken bile cephedeki kardeşlerini seyreden Sa'd olma sorunudur. Sarhoş olsam bile, cinayet işlemiş olsam bile Allah'tan umut kesmeme ciddiyeti sorunudur ve akıbeti ne olursa olsun, boşanacak olsam bile, kocam beni dövecek olsa bile, ümmetim bu delikanlıya muhtaçken risk almaya mecburum diyen Sa'd'ın karısı olmak zorundayız. Gerisi Allah'a kalmış, Allah'ın yardımıyla hallolacak işler demektir.